Burası, burası. Burası. Ben burada saklandım. Adamlar burada öldürdüler kadını.
Ne ceset ne kan izi. Çocuk bizle dalga geçiyor.
Bu yaptığın çok ayıp.
O.
Gel.
Bir kayıp ihbarında bulunacağım memur bey.
Buyurun, alalım ihbarınızı. Kayıp şahıs kimdir?
Nesrin Polat. Kızım.
Benim kız bu keratayla aynı okulda. Geçenlerde ne yapmış biliyor musun? Deprem alarmıyla okulu ayağa kaldırmış.
Allah anasına babasına sabır versin.
Oğlum derdin ne senin?
Kızınızın son fotoğrafı bu mudur?
Son. Bir ay önce çekilmişti.
Kızınız kaybolduğu gün üzerinde ne vardı, ne giyinmişti hatırlıyor musunuz?
Kırmızı kabanı vardı. Ne vardı oğlum başka?
Krem bir kazağı vardı.
Evet, bir de yeşil eteği vardı.
Nesrin'in gidebileceği tanıdık akraba ve arkadaşları. Onlarla konuştunuz mu?
Baktık hepsine baktık memur bey. Ama yok. Bulamadık.
Canımı sıkmaya başladım Mehmetcan.
Ne olur inanın bana, doğru söylüyorum komiser amca.
Oğlum boyuna etrafta bir şeyler görüyorsun. İşi gücü bıraktık, senin peşinden koşturuyoruz.
İki adam gördüm demiştin. Tarif et onları bize.
Birinin boyu büyük, birinin boyu...
Amirim, bu beylerin kayıp ihbarı varmış.
Hayırdır genç? Birine mi benzettin?
Hayırdır amirim, çocuğun nesi var?
Nesi yok ki? Mahallenin yalancısı. Güya bir cinayet görmüş sahilde. Saatlerdir uğraştırıyor bizi işte. Alın götürün, şunu evine bırakın.
Gel bakalım Afacan.
Çocuk bizi görmüş. Fırla yerini öğren. Sakın kaçırma.
Tamam, hadi görüşürüz.
Baba?
Ne haber küçük bey?
İyiyim sen?
Nereden geliyoruz, bir fikrin var mı?
Karakoldan.
Ama...
Bana tek kelime bile söyleme. Karakolda her şeyi anlattılar zaten Mehmetcan.
Siz de buna inanmıyorsunuz değil mi?
Nasıl inanalım biz sana Mehmetcan? Sürekli yalan söylüyorsun. Her söylediğin yalan oğlum. Biz sana nasıl inanalım?
Şu üçüncü kat. Yanındaki daire. Çocuk anasıyla yaşıyor. Boşanmış kocasından. Kadın doktormuş bir de.
Hmm. Yani evde bir kadın bir de çocuk öyle mi?
Aynen.
İyi. Kolay olacak bu iş.
Hadi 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 çabuk çabuk. Durumu kritik. Durumu kritik.
Hemen kan bankasını arayın. Acil dört ünite sıfır R H pozitife ihtiyacım var. Çok acil batın tomografisi çekin. Benim getirdiğim diğer hasta nerede?
Pembe acil zincirleme kaza olmuş Sinem. Acil gelmen lazım buraya. Burası ana baba günü, çabuk.
Tamam. Aha, geliyorum. Tamam. Mehmetcan. Ameliyat çıktı, ben ameliyata gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Bugünlük başka vukuat istemiyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Geç kalmam.
Aha. Çıktı çocuğun anası.
Emin misin oğlum?
Eminim eminim. Az önce camda gördüm, aynı kadındı.
Yani evde çocuk yalnız öyle mi?
Yalnız.
Hadi bitirelim şu işi.
Lan hala konuşturacak mısın lan bunu? Konuşturmayacağım. Konuşturmayacağım. Seni almaz koyarım. Gürültü yapar.
Hayırdır genç? Birine mi benzettin?
Güya bir cinayet görmüş sahilde. Saatlerdir uğraştırıyor bizi işte.
Nasıl gireceğiz baba?
Kim o?
Kurye. Bir paketiniz var burada.
Biriniz açın ya şu telefonu lütfen ya.
Açmıyor. Ne yapacağız?
Dört isabet. Hiç boşu yok. Hepsi hedefte. Peki kurbanlar hakkında ne biliyoruz?
Başından vurulan
Baba! Baba! Baba burada çocuk!
Nerede lan nerede?